Arkadaşlar 2021'e girmenin son 1 5 dakika kaldı. 1 saat bile değil. En son baktığımda 33'tü. Sizin için yatmadım, uyumadım. Arkada şarkı dinliyorlar. Ya bir PUBG ne zaman indirdim? Roblox'u ne zaman indirdim? Yani çok var ya benim hanım. Zoom X-Rager'dır. Ya abi ağlayacağım gibiyim ya. Uf. Özledim öbür günleri. Ya abi daha şu bugünlerdeydik ya. Daha bugün dayımın düğünü vardı. Amcamın düğünü vardı ya. Eylül'de miydi? Evet ya. Uf. Daha 2020. Daha burada bugün çekemedim ya bakın. Daha bugün çekemedim. Bugün hala başımın ucu gibi hatırlıyorum ya. Bugün atmadım ama. Şimdi atacağım. 4 dakika kaldı. Anne! Son 4 dakika. Evet. Çok az kaldı. Hayırlısıyla bakın. Bugünler arası yeneceğiz arkadaşlar. Koronayı bir gün yeneceğiz. İlacı bulundu mu? Bulundu herhalde. Ben şu an arkadaşlar. Ya daha bugün neydim? Bugün gitmiştim. Günler geçti geçti geçti. 3. Perşembe günü geldik. Geçti geçti günler geçti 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 geçti. 31'e girdi. 1, 2, 3, 4 ara 4 yıl 4 ay önce ya. Aga ya da bugün deprem oldu. Bugün kardeşim doğdu ve ben gezdim. Yani çok unutamayacağım günler. Uzun süre önce ya. Son 3 dakika. Arkadaşlar. Bakın 2022, 2023, 2024, 2025. 5 yıl geçti şu an. 5 yıldır 4 yıl geçti. Tamam bu.
Evet arkadaşlar. Son 2 dakika. Gördüğünüz gibi bugünler okulu bitirmiştim. Şimdi okul, o günleri unutacağım. 10 yıl önce lan. 10 yıl oluyor. Minecraft 20 yıl oluyor abi. Aha akı. Arkadaşlar havai fişek yolluyorlar. Kamera. Halı. Bakın ne oluyor. Aha! Aga. Gördüğünüz gibi havai fişek atıyorlar. Arkadaşlar havai fişek atıyorlar.
He?
Havai fişek atıyorlar. Uy. Bak şurada gözüküyordu.
Hani?
Teyze bak şurada gözüküyordu.
Nice yıllara. İnşallah güzel olur bu sene.
Evet, bir dakika kaldı. Arkadaşlar şu an bir dakika. Evet, bitti.
Ay inşallah 2021 güzel olur ya.
Evet.
Ya.
Arkadaşlar son bir dakika. 60 saniye kaldı. 60 saniye. Evet, 2021'e girdik. 2021'e girdik. 2021. 2021. Girdik ama. 2021'e girdik arkadaşlar. Tam bir sene oldu Nesquik yemeği. Az önce yedim ve bir sene oldu aga. Aga. Yılbaşının son günü aha. Ayşe 2021'e girdik, mutlu ol biraz. 2021'e girdik. Tamam. Bay bay.